İyi sabahlar sevgili seyirciler. Bugün yine çeşitli sporları bir arada sizlere yorumlamaya çalışacağız. Çünkü benim bütün gayem sadece futbola bağlanmak değil, futboldan daha önemli diyebileceğimiz olimpik sporlarla sizleri aydınlatmaktır. İki değerli konuğum var. Birisi eskiden beri tanırsınız kendisini, Oygur Yamak konuklarımdan birisi. Tam karşımda kırmızı beyaz formasıyla bulunuyor. E, futbolla ilgili mutlaka üzülmüştür o kırmızı beyaz formayı çok daha görmemiz gerekiyordu. Ne yazık ki göremedik. Diğeri ise yine çok ünlü bir hocanın Adnan Yurdaer bin dokuz yüz otuz altı yılında olimpiyatlarda güreşen Adnan Yurdaer'in oğlu Semih Yurdaer. Şimdi diyeceksiniz ki oğlunun ne gibi bir özelliği var? Oğlunun özelliği e, güreşi milli formayla yapmış olması değil. Güreşti. Bu konuda çok önemli uğraşlar verdi. Fakat babası tarihtir sevgili seyirciler. Türkiye'de Greco-Romen güreşinde Adnan Yurdaer bir tarihtir. otuz altı olimpiyatlarına hemen geleceğiz arkadaşlarımla. Fakat otuz altı olimpiyatlarında güreşenler arasında şampiyona faulle yenilen bir adamdır. Birinci müsabakasını oynadı Adnan Yurdaer. Greco-Romen'de bir Mısırlı'ya yenildi. İkinci müsabakada karşısına e, Johansson isimli bir İsveçli geçti. İsveçli fena kırdı. Yani kırdı diyelim, neredeyse ayağını döndürüyordu dirseğinden. Perişan etti adamı e, ve düzelemedi tabii. E, bu yüzden dereceye giremedi ve o Ivar Johansson dediğimiz adam e, şampiyon oldu. Şimdi burada da e, takımdaki bazı, mesela Çoban Mehmet hemen sağda, onu görüyoruz. Yukarıda yanında Yaşar Erkan. Yaşar Erkan ilk şampiyonluğu alan ve ilk madalyayı alan güreşçimiz. Olimpiyatlarda bu çok önemli bir olay tabii, altın madalya. Ama güreşçilere de her şey yakışıyor. Çünkü en fazla madalyalar, altın madalyalar hep güreşçiler tarafından alınmıştır. Evet, şimdi sağdan itibaren Çoban Mehmet'le Yaşar'ı ben söyledim. Biraz uzak geliyor bana. Sen görebiliyor musun?
Evet, e, sağdan Çoban Mehmet, yanında babam Adnan Yurdaer, Saim Arıkan, Nuri Boytorun.
Hemen birkaç tane. Evet.
E, en sol baştaki de e, Mersinli Ahmet.
Mersinli Ahmet onun
Ahmet, o da üçüncü olmuştu olimpiyatlarda.
otuz altı olimpiyatlarında bronz aldı.
Serbest bronz aldı, evet.
Bronz aldı. Yani ama ilk bronzu alan, ilk madalyayı alan odur, altın değil.
Onun odur, evet, altın değil, bronz alan.
Bronz aldı. Daha sonra evet. Şimdi burada Yaşar Erkan'a geç.
Onun yanındakini, evet, onun yanındakinin yanındaki Yaşar Erkan.
Evet.
Ee, evet, oturanlar.
Oturanlar değil mi?
Onun yanında da hakem Babamın da iyi arkadaşıydı Sadık Koparan diye ben işitiyorum.
Sadık Koparan meşhur, rahmetli.
Evet.
O zamanlar çok meşhur bunlar.
Daha evet, daha onun yanındakini ben de bilemiyorum. Babam <laughs> hayatta olsaydı bilirdi tabii.
Tabii.
En sol baştaki de Mustafa Çakmak, onu da biliyorum.
Evet.
Son baştaki, yukarıdaki.
Oturan, oturanlar. Yok, ayakta olan.
Oturan değil, ayakta olan. E, kafasını öne doğru eğmiş. Evet. Abi ilk önce Guinness Rekorlar kitabına girdiğiniz için sizi tebrik ediyorum. Daha uzun seneler e, sizi dinlemek istiyoruz tabii inşallah.
Vallahi çok çok teşekkür ederim.
Allah uzun ömür versin. Çok büyük başarı. Gurur duyuyoruz. Ne mutlu bize sizin gibi bir abimiz var.
Ben de o zaman hemen gireyim çünkü sırası gelmişken. Zamanında Oğuz Aral yazdığı bir yazıda Türk sporunun belleği demişti. Bundan yaklaşık yirmi yirmi beş sene önce yazılan bir yazıydı, gazetede çıkmıştı. Sizin zaten böyle bir ününüz var. Güneş Guinness de buna e, yeni haberdar olmuş anladığım kadarıyla ve altmış seneyi aştığınız için de size böyle bir ünvan verdiler. Tebrik ediyoruz.
altmış bir yıl iki yüz yetmiş beş gün saymışlar. Ee, ben tabii sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bu önemli bir olay. Ben bunu kendim adıma değil, ülkem adına kabul etmek istiyorum. Ülkem adına kabul ediyorum. Ve yine ülkem adına gurur duyuyorum. Çünkü yabancıların, bizi böyle hep küçümseyen yabancıların Türkiye'de nasıl bir spor medyası olduğunu görmeleri benim için çok önemli. Bir başka teşekkür edeceğim bir kişi, küçük oğlum Korhan Ayhan. Bu işlere nasıl uğraştı? O da T R T World'de görevlidir. Nasıl uğraştı bilemezsiniz.
Evet.
Candan teşekkürlerim. Çünkü bu işleri yapmak e, İngiltere ile devamlı mesajlar, karşılıklı konuşmalar, şunlar bunlar olağanüstü işler. Benim yapacağım işler değildi daha doğrusu. O bakımdan ona sevgilerimi buradan e, bir kez daha belirtiyorum. Ayrıca T R T'ye çok çok teşekkür ediyorum. Ve T R T'deki bütün yardımcı, yorumcu kardeşlerimi burada sevgiyle kucaklıyorum. Çünkü müdüründen en alt düzeyde olan e, yeni nesillere kadar hepsinden teşekkürler aldım. Ve canlı yayınlara katılan arkadaşlarım beni böyle onore ederek son derece mutlu ettiler. Tabii gönül ister ki başka yerlerden de. Çünkü bu sadece Türkiye'nin, sadece T R T'nin veya Orhan Ayhan'ın bir ödülü değil, bir başarısı değil. Ülkemizin bu konuda biraz bu işlerin içine girmesi lazım. Tarihe bakması lazım. Sporcuları yaşatması lazım. Yayıncıları, romancıları onore etmesi lazım. Bunlar da hep basınla olabilir, medyayla olabilir. Ben basın şeref kartı sahibiyim. Kimsenin haberi yok.
Şu anda mesela başka e, medya gruplarında, başka televizyonlarda veya e, davet edildiğim bir sürü yer var. E, hepsi yavaş yavaş, çünkü benim de bir acayip takvimim var. Kolay değil. Onların hepsine aynı anda cevap vermeme imkan ihtimal yok. Ama bu işlere biraz e, ilgi göstersinler. Mesela bakın, çok tarihin en iyi satranççısını kırk bir nokta iki saniyede yeniyor. on üç yaşındaki Türk efsaneyi mat ediyor. Milli satranççı Yağız Kaan Erdoğmuş, gelmiş geçmiş en iyi oyuncu sayılan Norveçli büyük usta Magnus Carlsen'i yeniyor. Tarihe geçen müsabaka sadece kırk bir nokta iki saniye sürüyor. Sevgili seyirciler, bu bir olay. Şu gördüğünüz yavrucak yok mu? İşte bu tam bir Türk delikanlısı. Uluslararası bütün madalyaları hepsini yavaş yavaş koparacak bir adam ve beş dünya şampiyonluğu kazanmış. Bu olağanüstü bir olay. Geliyoruz bir başka acı olaya. Neden bu kadar güzel bir milli takımımızla eleniyoruz? Ben bunu hiç kendime yediremedim. Bütün kardeşlerim oyuncuları methediyor, e, antrenörü methediyor. Bravo çocuklar, şunlar bunlar. Çocuklara söyleyecek hiçbir lafım yok. Ama orada bir büyük kusur var. Takımların haline bakıyorum. Doğru dürüst biraz top oynayan İspanya. İngiltere ne hale? Hiçbirisi doğru dürüst bir futbolla bizim gözümüzü doyurmadı. En iyi topu biz oynadık ve biz finale çıkmıyoruz.
E, e, şu anda
E, lafımı bitireyim, lafımı bitireyim, lafımı bitireyim. Daha bitmedi. Burada bir tek kusurlu var. Kim o kusurlu? Teknik direktörümüz. Yani bu kadar büyük bir hata olur mu? Zaman zaman Okan Buruk da devamlı adamları değiştirir. altmış dakika, yetmiş dakika kan kusturur millete. Hatta bir gün Gomis'i seksen dokuzuncu dakikada oyuna soktu. sıfır sıfır. E Gomis gibi adam ya. Bekletilir mi?
ve golü de attı. O.
seksen dokuzuncu dakikada golü attı. bir sıfır kazandı Galatasaray ve şampiyon oldu.
Aynen öyle oldu.
Bunları hepsini bilmemiz lazım. Bakın adam ne diyor? Futbolun gerçeklerini yüzümüze vuruyor. Bu meşhur, meşhur ane, e, e, Paris Saint-Germain, Arsenal, Real Madrid, Liverpool, Manchester City, Chelsea, Juventus ve Fenerbahçe formalarını giyen Nicolas Anelka. Neler demiş bizim için bakın. Kulübün kötü yönetimi, iletişim sorunu, ödenmeyen maaşlar, FIFA yaptırımı, üst düzey futbolun farklı vizyonu ve hepsinden önemlisi vaatlere ve taahhütlere saygı gösterilmemesi. Büyük adamlarla diğerleri arasındaki fark budur diyor. Allah'a ısmarladık diyor, ben gidiyorum diyor. Bu da olağanüstü bir miras gibi bir şey. Bunda, buradan Türkiye Futbol Federasyonu ve bütün kulüpler çok şeyler öğrenmeli.
Daha Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bana bir tebrik mesajı gelmedi.
Şimdi
Biliyor musunuz? Ben bunca yıl Türkiye'de futbol maçlarını anlatmış adamım. Hiçbir federasyondan gelmedi. Tam dokuz, e, iki bin on iki bin on sekiz arası Merkez Danışma Kurulu'nda bakan temsilciliği yaptım. Yani en üst seviyedir bu. Bütün federasyonların her türlü kararının altında sizin imzanız olacaktır. on bir kişilik bir toplantıdır bu. E, dört tane bakanlık vardır. Dört bakanlık temsilcisi, e, Spor Bakanlığı temsilcisi, herkes müdürü, hepsi oradadır. Bakanlık temsilcisinin imzası olmadan hiçbir federasyonun bir tek kararı alınamaz. İşte o adam da bendim. Mehmet Atalay beni sunmuştu zamanın e, Spor Bakanı da başımızla birlikte diyerek ve bedava hizmettir. Maaş almaz. Çünkü Atatürk'ün koyduğu kural Celal Bayar'la birlikte budur.
Onore. Fahri. Fahri.
Ve Sayın Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanlığına gelene kadar Başbakan olarak o da benim imzamı görüyordu. Sonra bürokrasi yiyiverdi bu olayı. Bürokrasi Merkez Danışma Kurulu'nu kaldırıverdi. Evet. Allah'ın işi. Semih Yurdaer. Şimdi e, ilk altın diye bir esprili başlıkla yayına girdik.
Evet.
İlk altın deyince otuz altı olimpiyatlarındaki ilk altın son derece önemli. E, senin baban da o şerefli e, olayların içinde bulunan birisi. Fakat ilk altını alan e, kimdir?
Yaşar Erkan.
Refahiyeli Yaşar Erkan.
Yaşar Erzincanlı, evet.
Evet, Erzincanlı. Lakabı şey Yaşar değil, ismi Naçar. Biliyor musun?
Ha, bilmiyorum ben de onu.
Naçar yani imkansız.
İmkan.
Evet, çaresiz.
Son derece berbat durumda.
Ben.
Yani naçar, kimsesiz, imkansız e, anlamına gelen bir isim.
Evet.
Atatürk kendisine bir mektup yazıyor. Altın madalya aldıktan sonra. Senin adın artık Yaşar diyor.
Evet.
Ve
Erkan diyor hocam. Erkan, Erkan'a çeviriyor.
Yaşar Erkan, Yaşar. Erkan soyadı.
Yaşar diyor.
Senin adın Yaşar Erkan diyor. Artık diyor naçar değilsin diyor.
Tabii.
Yani kimsesiz, e, bakımsız, berbat bir durumda değilsin diyor.
Evet.
Ve büyük bir bankaya, en büyük bankaya, kurduğu bankaya bir yazı yazıyor. O yazıda şu diyor. Güreşçileri çok seviyor. Ondan mülhem, yani ondan e, şey yaparak e, bir ev alıyor daha sonra.
Evet.
Bir evle birlikte bir de iş yeri açıyor.
Evet.
Aynı şeyi Kurtdereli'ye de yapıyor. Kurtdereli, ben her zaman arkamda Türk milletini e, görerek güreşirim dediği için Atatürk yine aynı bankaya bir talimat yazıyor. Maaşımdan diyor Kurtdereli'ye bin lira gönderiniz ve her ay maaşımdan bu parayı taksitle, on taksitle kesiniz diyor.
Evet.
Bu bilgiyi sen çünkü güreşin içinde çok eski işitir miydin?
Babamdan işitirdim ben de bunları. E, tabii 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 tabii.
Evet. Şimdi Yaşar Erkan'ı sen bize bir anlat bakalım.
İşitirdim. Ee, Yaşar Erkan, Yaşar abi yani biz derdik. E, babamın çok iyi arkadaşıydı o.
E tabii.
Yani o bir de Çoban Mehmet'i ben hatırlıyorum. E, Samatya'da işte Atatürk ona bir yer vermiş. Onun altında da herhalde bir lokantası vardı.
İşte o ev, eve ona hediye ediyor.
Evi herhalde altındaydı.
Evet.
Biz de giderdik ona.
Yani Atatürk'ün ne kadar güreşçilere aşık olduğunu, sevdiğini anlatmak için bu iki önemli olayı da ne, ne hizmetler ne yardımlar etti herkese.
Evet, evet, evet. Tesadüf e, oğlu ismi de Ali'ydi. Onunla da biz Pertevniyal Lisesi'nde beraber aynı sınıftaydık.
Öyle mi?
Evet, çok, Allah rahmet eylesin, çok iyi bir çocukcağızdı. Yani benim de çok iyi arkadaşımdı.
Pertevniyal'in kurucusu kimdir biliyor musun?
Pertev,
Pertevniyal, Pertevniyal Lisesi'nin kurucusu kimdir bilir misin?
evet. Pertev bir şeydi.
Pertev filan değil, Abdülaziz.
Abdülaziz. Hmm.
Ya Vefa ile birlikte.
Evet. Evet.
bin sekiz yüz yetmiş iki Vefa. Bir sene sonra da Pertevniyal.
Evet. Evet, evet.
Vefa Sultani'dir. Pertevniyal okuludur, lisedir.
Evet.
Şey, ortadır.
Evet.
Evet, devam.
Ee,
Bilgi de verelim böyle yeni nesillere.
evet. Ee, Yaşar abi e, ben de çok yakından tanıyordum. O da beni hep sever, okşardı.
Evet.
Çocuktuk biz o zamanlar. Ee, olimpiyatlarda e, tabii ki ilk altın madalyamızı aldı. İlk altın madalyamızı Mersinli Ahmet üçüncü olarak aldı serbest güreşte.
O bronz, bronz aldı o.
Altın değil o.
Bronz aldı.
Bronz altın.
Altını da
İlk, ilk güreştiği için.
Serbestte, o serbest güreşler önce olduğu için Mersinli Ahmet önce aldı altın.
evet doğru.
Ee, Yaşar Erkan serbestte de güreşti. Çok ilginçtir. Fakat orada elendi. Greco-Romen'de altın aldı. Dolayısıyla e, ilk madalyayı alan Mersinli Ahmet ama bronz.
Onun için e, serbest oldu. Evet. Bronz. Evet.
Halbuki ilk altın alan Yaşar Erkan.
Evet. Peki hepsini söyleyebilecek misin kimleri kimleri yendi diye?
Ben yirmi sene evvel
Ben ön, önümden hemen yardım edeyim mi?
ben e, ben yirmi sene evvel e, gittim Samatya'ya. Onun yeri Samatya'daydı Yaşar Erkan'ın.
Evet. Evet.
E, Ahmet Ayık bana söylemişti, bir yerini araştırır mısın? Kimi var, kimsesi yok. Biraz onlardan bilgi alalım falan diye. Ben sordum.
Kulakları çınlasın Ahmet Ayık'ın.
Bir tane orada çok eski birini buldum.
Evet.
Onları tanıyan. Fakat onların sülalesi öyle geniş bir sülale değilmiş. Aile değilmiş. E, oğlu da zaten trafik kazasında babasının yanında rahmetli oluyor. Kimse kalmamış Samatya'da.
Yani Yaşar'ın yani. Yaşar Naçar'dı ya işte ismi Naçar.
Evet.
Onun için kimsesiz, biçare, çaresiz daha doğrusu tam karşılığı, tam karşılığı çaresiz.
Naçar. Kimsesiz bir çareymiş. Zaten öyle büyümüşler onlar tabii. Evet.
Naçar'ın tam karşılığı Türk Dil Kurumu'na göre çaresiz.
Çaresiz.
Eğer bunun dışında bir laf varsa yanlış yazmışlardır.
Yok.
Na olumsuz ek getirdiği için çar.
Evet, naçar. Şimdi ben e, sana yardım için söyleyeyim mi kimlerle güreştiklerini?
Tabii tabii, evet.
O zaman ben hemen e, şey yapayım. E, önce Yaşar Erkan e, serbestte güreşiyor sevgili seyirciler. Hem serbest hem Greco'da altmış bir kilo. E, birinci maçında Macar'a tuşla mağlup oluyor. Ondan sonra Belçikalı ile karşı karşıya geliyor. Belçikalı'ya da dikiş tutturamıyor ama daha iyi güreşiyor, biraz daha iyi güreşiyor ve sayıyla yeniliyor. Ama en sonunda Finli'ye üçüncü müsabakada tuşla mağlup oluyor. Bakın ne enteresan. Yıl bin dokuz yüz otuz altı ve biz hep serbest biliriz. Babası Adnan Yurdaer Türkiye'ye Greco'yu hemen hemen ilk getirenlerdendir. Kendisi de zaten Greco-Romenciydi. Bize ters gelir Greco-Romen. O bakımdan Adnan Yurdaer'in çok çok büyük bir hizmeti vardır. Dolayısıyla Semih Bey kardeşimi buraya davet ederek bir helalleşme durumuna girdim açıkçası.
Teşekkür ederim.
Adnan abi olağanüstü bir adamdır. Bunu bütün sevgili seyircilerime anlatırım. Ee, takım elbiseyle gezen, her zaman kravat takan ve müzik aşığı, evinde piyanolar çalan eşiyle birlikte böyle son derece kültürlü bir İstanbul beyefendisidir. Semih Bey kardeşimizi de ziyaret ettiğimizi de iş yerinde piyanonun başına geçer, bana en sevdiğim parçaları çalar.
Aa, bu resimdeki
Onun için senin de bende ayrı bir yerin var.
şu resme dikkat edin yalnız.
Teşekkür ederim.
Ee,
Şimdi
Evet, bakın burada.
Yaşar Erkan'la beraber.
evet, Yaşar Erkan'la e,
Evet. Kankasıydı zaten babamın.
Soldaki Adnan Bey, sağdaki Yaşar Erkan.
Yurdaer, evet babam. Yaşar Erkan, evet.
o başka fotoğrafları da var, yukarıya gönderdik.
Var, evet.
Onlar e, e, biraz sonra bir başka şekilde mutlaka e, yayına sokulacaktır.
Bir de Florya plajında var.
Bir de bir de senin babanın koyu Galatasaraylılığı var.
Çok koyu Galatasaray.
Atatürk'ün ölüm yıl dönümündeki bazı e, önemli fotoğraflar var ve e, büyük o plaketi.
Galatasaray çelengini taşı.
Evet, bakın işte burada şimdi dikkatli bakalım.
Evet.
Burada Galatasaray e, plaketinin altında e, Cumhurbaşkanı'na gidiliyor, cenazeye gidiliyor. Babanın hangisi aşağıda iki hangisi?
Sol taraftaki babam. Sol taraftaki buradan baktığımız zaman.
Sol aşağıda sol tarafta
Evet. Sağdaki de Çoban Mehmet.
çok, o, o da meşhur.
O da Galatasaraylı.
Evet, o da dev bir adam.
Evet.
Çok büyük bir bankanın kapısında dururdu böyle üniformalarla.
Evet.
Sirkeci'de. Hiç unutmam onu.
Öyleymiş, evet.
E şimdi geliyoruz e, Greco-Romen'e. Yani bizim Naçar, Yaşar'ın Naçar diyoruz ilk ismi.
Evet.
E, Greco-Romen altmış bir kiloda Danimarkalı'yı on iki dakikada bitiriyor. Sonra sıraya Japon'u alıyor. Japon on üç dakika kırk altı saniyede. O da gidiyor.
Yeniyor.
Sıra İtalyan'a geliyor. Bak yani serbestte nasıl mağlup olan adam Greco-Romen'de olağanüstü işler yapıyor. Bize ters gelen Greco-Romen'de. Herkes şaşkın. Ve İtalyan on bir dakika elli saniye tuşla.
Evet.
Evet.
Bitmeyen bir adam. En sonunda kim geliyor? Letonyalı. Letonyalı ile artık oynuyor. Onu sayıyla yendikten sonra Türk milli takımı olimpiyatlarda ilk altın madalyayı kazanıyor. Allah rahmet eylesin.
Hem de Orhan abi hem de serbeste giriyor o kadar yorgun olmasına rağmen.
Tabii.
Yorgun olmasına rağmen nasıl ikinci bir şeye müsabakalara girip de Greco-Romen'de şampiyon olması olağanüstü bir şey tabii ki.
Greco-Romen e, serbestin e, dışında bir şey. Yani bazı yerleri tutamıyorsun falan. Yani daha teknik olan bir branş. Demek ki Yaşar Erkan'a
Daha ve çok da kuvvete dayanan bir şey yani Greco-Romen çok zor bir.
Şimdi e, aklıma biz böyle eski güreşleri, eski güreşçileri devamlı anlatırız. Hep Ayhan Sezer, sevgili kardeşim, kulakları çınlasın. doksan dokuz Kırkpınar Ağası. Hep burada programlar yaparız. Türkiye'deki yağlı güreşler. Çünkü Kavasoğlu Koca İbrahim, bizim Ayhan Sezer'in dedesi, iki dededir. İşte onu ben anlayamıyorum. Dede dede diye, büyük dede mi de diyor, bir şey diyorlar. Ee, şey Türkiye'ye bütün pomakları ve diğer güreşçileri, Kel Alişo'ları falan hepsini getiren, taşıyan adamdır. Bulgar zulmünden kurtardı. doksan üçte herkesi kesiyordu Bulgarlar. Bütün güreşçileri buraya aldı. Abdülaziz'i de onu Şamdancıbaşı yaptı. Kavasoğlu Koca İbrahim'i. Ve dolayısıyla buradaki bütün güreşçiler harika bir şekilde hem para kazandılar hem olağanüstü işler yaptıktan sonra Koca Yusuf ve diğerleri, diğer arkadaşları, yani ne kadar hergeleciler, Koca Yusuflar, e, makarnacılar, ne, ne kadar e, güreşçi varsa hepsi Avrupa'ya ve sonra Amerika'ya gittiler. Orada ilk güreşlerinde bunlar e, şaşırıyorlar. E, Greco-Romen karşılarında görüyorlar adamları böyle, Greco-Romen yapacak. Bizimkiler soruyor. Ya yağlar nerede be ya diyorlar. <laughs> Yağlar yok diyor şimdi. Serkis isimli bir adam var. O uyanık, Tatavlalı, Kurtuluşlu. Yağlar geç geldi, geç geldi diyor. Ondan sonra bizim koca Yusuf çıkıyor. Pol Pons diye onların bir devi var. Dünyanın devini. Fırlatıp atıyor. Sonra bunlar Greco-Romen güreşinin ne olduğunu orada öğreniyor. Greco-Romen güreşte yağ falan yok kuru.
Evet.
Yani bunu da böyle bir espridir. Araya şey yapayım dedim, araya sokayım dedim. Bu arada çok enteresan, Baron de Coubertin bu olimpiyatları da kuran insandır. Ee, bir, bir, bir başka, eğer şu fotoğrafı gösterebilirlerse, sanki böyle öyle bir bıyıkları var ki, bunu bilmiyorum gösterebilir mi Yasin kardeşim?
Pierre Coubertin.
Bu güreş sohbetidir bunlar. Kimseyi rahatsız edeceğini san, e, tahmin etmiyorum. Bakın işte bu Baron de Coubertin.
Olimpiyatların babası bu adam.
Tabii olimpiyatların babası, kuran adamı ve Baron de Coubertin'i de e, bize bağlayan
Selim Sırrı Tarcan.
Selim Sırrı Tarcan'dır. İlk en büyük e, spor olayı. Ondan sonra e, Galatasaray Başkanı Ali Sami Yenge'dir.
Ali Sami Yen.
Söylüyor.
Ee, Yaşar Erkan'ın bir de resmi var olması lazım. E, Florya plajında.
Ha, Yaşar Erkan'ın resimlerini Bilal Temizer'e teslim etmiştik. Acaba
Şimdi biraz evvel gösterdi. Bir daha acaba gösterebilir mi? Eski Başbakan Şükrü Saraçoğlu falan da var.
Şükrü, Şükrü Saraçoğlu
Evet.
Onu gösterdi.
papazın çayırını alan.
Ha ama
Gösterdi ama geçti.
O zaman söyleyelim.
şey öyle geçti.
Tekrar gösterirlerse onu. Yaz.
Plajda.
Evet, şimdi, evet, şimdi soldan
Plajda evet. Evet burada.
Çoban Mehmet sağdan.
itibaren sağdaki Çoban Mehmet.
Çok, evet. Yanındaki Şükrü Saraçoğlu, Yaşar Erkan ve babam Adnan
Saracoğlu, Yaşar Erkan, soldaki e, Adnan
Adnan Yurdaer.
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 Evet.
Şimdi bu bu değerli isimler içinde e, Fenerbahçe'nin kurucusu olduğu için, aynı zamanda başbakanlık da yaptığı için e, çok çok daha bir özelliği vardır.
Florya plajında.
İttihat, e, Papazın Çayırı, Fenerbahçe'nin kuruluşu ilk çayırıdır orası. Papazın Çayırı'nı İttihatlardan, Ermenilerden satın aldı. otuz.
Evet ama e, stadı yaptı. E, kurucu değil yalnız. Onu orada düzelteyim.
Hayır, ben ondan bahsetmiyorum. O, o bir olaydır. Papaz Çayırı'nı aldı.
Tabii tabii. Tabii zaten stadın, stadın ismi tabii.
Bu kadar efendim. Doğru mu? Tamam. Çünkü size doğrulatmak son derece zordur.
Yani Fenerbahçe'nin başkanlığını yaptı ve Aziz Yıldırım Aziz Yıldırım'dan sonra en uzun süre yapan odur.
Evet. Başbakanlığı da yaptı. Evet. Yani olağanüstü hizmet vermiş bir insandır ve adam gibi adamdır.
Evet. Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanlığını yapmıştır.
Tabii. Adam gibi adamdır.
Maça da biletini alıp girermiş. Ben de öyle babamdan öyle işittik.
Ya enteresan.
Maça biletini alıp girermiş.
Ben bunu ilk defa duyuyorum.
Yani başbakan evet. Evi de kirada oturduğunu biliyorum. Babamdan işitiyordum evet.
Allah Allah. Bakın.
Yani çok çocuktum, küçüktüm. Ee, sonra orada güreşler yaptırdığı zaman o da güreşi çok seviyor. İşte Çoban Mehmet'le babamı kapıştırıyor, seyrediyorlar.
Atatürk'ün de has adamı, beraber Florida'da.
Evet. E, o, zaten Atatürk de onları seyrediyor. Hep çağırırdı bizi, işte bize de biraz harçlık falan verirdi diyor Atatürk. Hep bunlar babam küçükken bana anlatırdı.
Değerli arkadaşlar, yukarıdan uyarıyorlar bizi. Son dakikaya girdiğimizi söylüyorlar. Biz son dakika golleriyle çok maçlar kazandık ama bu defa işte olmadı. Neyse, Allah kerimdir. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Böyle bir laf vardır yani futbolda. Ee, şimdi sevgili dostum, çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Programımıza renk kattın.
Estağfurullah.
Babanı rahmetle anıyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ve değerli dostum Oygur Yamak, sana da çok çok teşekkür ediyorum.
Biz
Bu sıcak günler arasında vaktini bize ayırdığın için tekrar sağ ol, var ol diyorum. Sevgili seyirciler, haftaya görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.